Sevgili gençler, tekrar merhabalar. 10. Sınıf Biyoloji, hücre bölünmeleri, hücre döngüsünün 4. haftasını konuşuyoruz. Burada size mitotik evreyi anlatacağım. Bir önceki videoda interfaz evresini konuşmuştuk. Mitotik evre iki aşamadan oluştuğunu hatırlarsınız. Bunlardan bir tanesi mitoz, yani çekirdek bölünmesi, yani karyokinez. Diğeri ise sitokinez, yani sitoplazma bölünmesi. Değerli gençler, mitoz kelime olarak çekirdek bölünmesi olduğundan, bunu daha önce de söyledim. Prokaryotlarda da çekirdek olmadığından prokaryotların, bakterilerin bölünmesine mitoz denilemez. Değerli gençler, mitoz çekirdek bölünmesi, karyokinezi ifade eder. Bunu söyledik. Çekirdek ve çekirdek içindeki eşlenmiş kromozomları eşit olarak dağıtır ve sonuçta iki çekirdek oluşur. Bu evrede olan olay budur. Sitokinezde ise sitoplazma ikiye bölünür, sonuçta iki hücre oluşur. Mitoz dört fazdan oluşur. Bunlar profaz, metafaz, anafaz. Bu arada şunu söylemiştim. Kromozom sayısının arttığı evre anafaz evresi. Değerli gençler, buna dikkat edin. Başta söylüyorum. Bundan sonraki evre telofaz ve sonrasında da sitoplazma bölünmesi dediğimiz sitokinez evresi olur ki bunun tamamına mitotik evre, karyokinez kısmına mitoz denir. Değerli gençler, hücre sayısının artmasını, doku ve organların yenilenmesini, eşeysiz üremeyi ve canlılarda, bazı canlılarda, örneğin erkek arıda gamet oluşumunu sağlar. Erkek arılar en kromozomlu olduğundan spermlerini mitozla yaparlar. O halde bazı canlılarda gametler mitozla yapılabilir. Gamet nedir? Üreme hücresi. Değerli gençler, bu noktada sizi uyardım. Somatik hücrelerde, yani vücut hücrelerinde, üreme ana hücrelerinde ve spor ana hücrelerinde mitoz görülür. Eşeysiz üremenin temelini oluşturur mitoz. Tabii genellikle. Bir mutasyon olmadığı sürece kromozomların niteliği ve niceliği değişmez. İster N kromozomlu, ister 2N kromozomlu canlılar olsun, isterse de 3N kromozomlu hücreler olsun. Bunlarda mitoz görülebilir.
Değerli gençler, bakın burada N kromozomlu hücre mitoz geçirmiş, iki tane N kromozomlu benzer hücre oluşmuş. Yine 2N kromozomlu hücreler, 3N kromozomlu hücreler mitoz geçirebilirler. Mitoz bölünmenin hızı hücre çeşidine göre değişir. Bunu zaten konuşmuştuk. Profaz, metafaz ve anafaz telofaz safhalarından oluşur. Mitoz, değerli gençler. Şimdi bir destek sorusu. Mitoz bölünme için ifadelerinden hangileri söylenebilir? Genetik çeşitlilik olmaz. Bu ifade doğrudur. Monoploid ve diploid hücrelerde gerçekleşebilir. Bunu söylemiştik zaten. Kromozomların sayısı değişmez. Bu ifade de doğrudur. O halde doğru cevap 1, 2 ve 3 olmalıdır. Değerli gençler, 2N kromozomlu örnek bir hücrenin mitotik evresine bakalım. Sevgili gençler, mitotik evreye geçmeden önce interfaz evresinde neler olduğunu bir hatırlayalım. Bakın bu örnek hücremiz, ekranda gördüğünüz bu örnek hücrenin interfazın G2 evresinin sonunu göstermiş. Oysa G1 evresindeki DNA miktarı ve kromozom sayısını bir hatırlayalım. G1 evresinde henüz DNA eşlenmemiş. Bu yüzden DNA miktarı G1 evresinde X miktarda olsun. Kromozom sayısı, bunu yazayım buraya. Bakın şurayı düzenleyelim yeniden. G1 evresinde DNA X miktarda. Kromozom sayısı ise 2N eşittir 4. S fazına gelindiğinde DNA kendini eşler. Ve ardından G2 fazına gelindiğinde DNA miktarı neye çıkar? DNA 2x, 2 katına çıkar. Fakat kromozom sayısı değişmez gençler. 2N eşittir 4'tür. Artık bir kromozom iki kromatitli haldedir. G1 evresinde kromatin iplik tek kromatit iplik halindeydi değerli gençler. Ve bakın o halde artık mitotik evreye geçebiliriz. Mitotik evrenin hatırlarsanız ilk çekirdek bölünmesini içeren kısmına mitoz, sonrasına da sitokinez, sitoplazma bölünmesinin içeren kısımdı. Önce mitoz yani karyokinezi, çekirdek bölünmesini konuşuyoruz. Bu kısım 4 evreden oluşur. Bir, profaz. Bakın profazda ne oluyor? Hayvan hücrelerinde profaz evresinde sentriyoller kutuplara doğru hareket eder.
Çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyip kaybolmaya başlar. Sentrozomlar birbirinden uzaklaşır ve iğ iplikleri oluşmaya başlar. Paketlenen kromozomlar belirginleşmeye başlar. Değerli gençler, profazın sonu ve metafazın başında çekirdek zarı tamamen parçalanmıştır artık. İğ ipliklerinin oluşumu tamamlanır. Artık profaz sonu ve metafazın başlangıcı. Değerli gençler, bazıları, iğ ipliklerinin bazıları kromozomların kinetokorlarına bağlanır. Bazıları ise açıkta kalır. Bakın bu sorularda çıkıyor ve onlar hücrenin uzamasına neden olurlar. Açıkta kalanlar. Ve kromozomlar iğ ipliklerinin üzerinde metafaz plağına, yani metafaz evresinde ortadaki şu kısma doğru hareket ederler. Burası hangi evre? Metafazın başı. Değerli gençler. Bakalım burada bir destek sorusu var. Birlikte bakalım yine ona. Profaz evresi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğru değildir? Çekirdekçik kaybolur ifadesi doğrudur. DNA kendini eşler ifadesi yanlıştır. DNA interfazın S fazında işlenir. Kromozomlar belirginleşir ifadesi doğrudur. Bunu biraz önce konuşmuştuk. O halde doğru olmayan ifade ikinci öncülde verilmiştir. Cevap yalnız 2'dir. Değerli gençler, bir diğer destek sorusu. Birlikte bu destek sorusuna bakalım. Metafaz evresi için açıklamalarından hangileri doğrudur? 1. Hücre döngüsünün en uzun evresidir. Değerli gençler, döngünün en uzun evresinin interfaz olduğunu konuşmuştuk. Döngünün diyor, buna dikkat edin. O halde bu ifade doğru değildir. 2. Bu evrede iğ ipliklerinin tümünün bir ucu kinetokora bağlanır ifadesi yanlıştır. Bir kısmı kinetokora bağlanır. Bir kısmı açıkta kalır. Onlar hücrenin uzamasına neden olur. 3. Çekirdek zarı tamamen kaybolur. Bu ifade doğrudur. O halde doğru olan açıklama 3. öncülde verilmiştir. Yalnız 3. Değerli gençler, metafaz evresinin sonuyla devam ediyoruz. Metafazın sonunda kromozomlar iğ ipliklerine tutunmuş olarak hücrenin ekvator düzleminde yan yana dizilirler. Homolog kromozomlar, bakın diploid hücrede. Homolog kromozomlar ekvator düzleminde yan yana dizilirler. Oysa bu mayoz olsaydı, mayozun metafaz bir evresi olsaydı, homologlar üst üste dizilip tetrat halinde metafaz plağında toplanacaklardı. İşte şekilli sorularda buna dikkat edin.
Diploid hücrelerde metafaz plağında homolog kromozomlar yan yana dizilirler. Bakın bu bunun homoloğu, bu da bunun homoloğu olsun. Buna dikkat edeceksiniz. Değerli gençler, bir sonraki evre, mitozun bir sonraki evresi anafaz evresi. Mitozun en kısa evresidir. Kromatitler birbirinden ayrılır. Bakın bu sırada kardeş kromatitler birbirinden ayrılırken iğ iplikleri kutuplara çekilir. Kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığında kromozom sayısı 2 katına çıkar. 4N eşittir 8 olur. Bakın başlangıçta metafazda 2N eşittir 4, şimdi 4N eşittir 8. Öğrencilerin burada yaygın olarak yaptığı hatalardan bir tanesi, evet diyor hocam kromozom sayısı 2 katına çıkar ama 2N eşittir 8 olur. Gençler bu soruyu sorduğumda emin olun sınırlı sayıda öğrenciden dönüt aldım. Kromozom sayısı 2 katına çıktı. 4N eşittir 8 olur. Takım sayısını artırıyorsunuz. Buna dikkat edin. 4N eşittir 8. DNA miktarı değişmez. Serbest kalan kardeş kromozomlar zıt kutuplara çekilir. İğ ipliklerinin faaliyetiyle hücrenin boyu uzar. Değerli gençler, bundan sonra dördüncü evre telofaz evresi. Hücrenin içerisinde iki çekirdek oluşur. Çekirdek zarı yeniden oluşmaya başlar. Sentriyoller kutuplarda iğ iplikleri kaybolur. Kromozomlar çözünüp kromatin ipliğe dönüşmeye başlar. Bir taraftan da hayvan hücrelerinde hücre zarı boğumlanarak sitokinez evresi başlar. Burada boğumlanmayı sağlayan hücre iskeleti elemanlarından mikrofilamentler hayvan hücrelerinde boğumlanmayı başlatır. Sitokinez evresine başlatırlar. Değerli gençler, hücre döngüsünde gözlenen olaylarının gerçekleşme sırası nasıl olmalıdır? Bir destek sorusuyla destekleyelim. Kromozomların hücrenin ortasında dizilmesi. Bu hangi sırada gerçekleşecek bakalım. Çekirdekçiğin kaybolması. Sentrozom eşlenmesi. Sentrozomun eşlenmesi interfazda gerçekleşir. Döngünün interfaz evresinde. Çekirdekçiğin kaybolması profazda gerçekleşir. Kromozomların hücrenin ekvator düzleminde dizilmesi metafazda gerçekleşir. Buna göre iğ ipliklerinin kaybolması, iğ iplikleri değerli gençler Telofaz evresinde kaybolur. O halde sıralama nasıl olmalıdır? 3, sonra 2, çekirdekçiğin kaybolması, ardından kromozomların hücrenin ortasında dizilmesi ve en son iğ ipliklerinin kaybolması. 3, 2, 1 ve 4 olmalıdır. Değerli gençler, sitokinez evresi genellikle telofaz evresinin sonlarına doğru başlar. Mitoz bittikten hemen sonra sitokinez de tamamlanır. Hayvan hücresinde ve bitki hücresinde farklılık gösterir. Hayvan hücrelerinde boğumlanma şeklinde gerçekleşir. Bakın demin söylemiştim. Mikrofilamentler hücreyi boğumlamak için bir halka oluşturur. Mikrofilamentlerin kasılmasıyla hücre zarı iki taraftan boğumlanır ve birbirinin genetik kopyası olan iki hücre oluşur. Fakat bu hücrelerin sitoplazma miktarları ve organel sayılarında farklılık görülebilir. Asıl olan DNA kromozom miktarının eşit dağıtılmasıdır. Bitki hücrelerinde sitokinez evresinde hepinizin bildiği gibi ara lamel oluşur. Ara lamel Golgi aygıtı tarafından oluşturulan, içerisi pektin denilen bir karbonhidratla doldurulmuş kesecikler hücrenin ortasında toplanır. Ve bunlar daha sonra birleşerek ara lamel oluştururlar. Daha sonrasında bu ara lamele selüloz eklenecek ve iki hücre çeper oluşturup birbirinden ayrılacaktır. İşte ara lamel ya da hücre plağı oluşturularak bitki hücresi birbirinden ayrılır. Kısacası bitki hücresinin sitokinez evresinde boğumlanma görülmez. Bakın, hücre döngüsü tamamlandığında bu sırada DNA miktarında gözlenen değişimi bir grafik üzerinde konuşalım. Sitokinez tamamlandığında oluşan hücrelerin DNA miktarları kendilerini oluşturan hücre ile aynıdır. Bakın, bu sırada değişim grafiğine birlikte bakalım, bu sütun grafiğine. G1 evresinde DNA X miktardaydı. S fazında DNA kendini eşledi. G2 fazında DNA 2X ve süreç boyunca ne zamana kadar? Sitokinez evresine kadar DNA 2X. Sitokinez evresi tamamlandığında artık X'e düşer ve iki hücre oluşur. Değerli gençler, şimdi bir de kromozom sayısı değişimine bakalım. Değerli gençler, örnek hücremiz 2N eşittir 4 kromozomluydu. 2N, bakın 2N. İnterfazda 2N eşittir 4 kromozomluydu. Profazda, metafazda yine kromozom sayısı değişmedi. Anafaz evresinde kromozom sayısı 2 katına çıkar. 4N'e. 4N eşittir 8 olmuştu örnek hücremizde. Ve bakın kromozom sayısı telofaz tamamlandığında sitokinez evresine geçilir ve sitokinez evresinde artık iki hücre oluşur. Kromozom sayısı yeniden 2N'e düşer. Bu da döngü sürecinde kromozom sayısında görülen değişimdir. Değerli gençler, böylece 4. hafta mitoz bölünmeyi tamamlamış olduk. 5. haftada görüşmek üzere, hoşça kalın.